Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bugün sizlere bir kitaplık turu yapacağım. Geçen yılın sonunda da yine böyle bir kitaplık turu yapmıştım. Ve o videomu izlediğimde kitaplığımda 350 tane kitap olduğunu söylemişim. Büyük ihtimal o yıl galiba bu evden diğer evimizde de bir küçük kitaplığım var. Orada da bir 100'e yakın kitap olması lazım. Yani tahminen geçen yıl bu kitaplığımda bir 250 civarı, 300'e yakın bir kitap vardı diye düşünüyorum. Tam bir sayı vermemişim. Şimdi ise saydığımda tamı tamına, yani böyle bir sadece şu burada bulunanlar saydığımda 550 tane çıktı. Gerçekten tam yani böyle tam sınırda 550 tane kitabım varmış. Yani bu gösteriyor ki bir sene içinde bir 200'e yakın, 200 tane kitap almışım. Bir dahaki yıla bir 200 kitabı nereye sığdırırım hiçbir fikrim yok. Yeni bir kitaplık gerekecek, yeni bir <laughs> yer gerekecek. Evet arkadaşlar, şimdi video uzun süreceği için direkt geçmek istiyorum. Aslında biraz sohbet modunda olacak. Kitaplardan, en sevdiğim kitaplardan önerilerde bulunacağım. Bir kağıt kalem bulundurabilirsiniz. Her tür kitaplar var. Onun için yani gördüğünüzde şaşırmayın. Fantastik, bilim kurgu, klasikler, diğer bütün korku, gerilim, polisiye, her tür bulunmakta. Hepsinden biraz biraz beğendiklerimden sizlere de önerilerde bulunacağım. Evet arkadaşlar, hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Ve kitaplığa geçmeden önce büyük ihtimal geçen yılın fotoğrafını da atacağım. Arasındaki farkı görürsünüz artık. Evet, şimdi kitaplığıma geçiyorum. Öncelikle kitaplığın şöyle hepsini bir göstereyim sizlere, sonra raflara geçeceğim. En üstü yeni bu şekilde düzenledim. Artık en üstü bile doldurdum. Şöyle aşağı doğru inersek. Evet. Şurada küçük kardeşlerimin de kitapları var. Şimdi bütün rafları size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. İlk sizlere okumayı bekleyen kitaplarımı göstereceğim. Bir de Ocak ayında okumayı düşündüğüm, genelde bu raf her ay böyle değişiyor. Okuma listem ve okunmayı bekleyenler olarak birazcık şuradan sonrası bir dahaki aylarda okuyacağım kitaplar. Şuradan şöyle şuraya kadar bunlardan okuduklarım da oldu. Yavaş yavaş ilerletiyorum. Bir üst rafa geçtiğimizde Hasan Ali Yücel klasiklerim bulunmakta. Bunlar okuduğum Hasan Ali Yücel klasikleri. Şöyle kaktüslerimi aşağı alayım. Şurada En sevdiklerimden Oblomov, kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Tolstoy'un Anna Karenina kitabı biraz ağırdır. Belki ileriki zamanlarda okuyabilirsiniz. Sonra William Shakespeare'ın kitapları, hepsini öneriyorum. Hepsini çok severek okudum. Şöyle gelince Yeraltı Notları Dostoyevski'nin kesinlikle okumalısınız. Bir İdam Mahkumunun Son Günü kesinlikle okumalısınız. Ve sizlere şu an okumanızı muhakkak tavsiye ettiğim ve sizi klasiklere alıştırabilecek bir tarz olan Gurur ve Önyargı'yı kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Zaten kült romanlarımızdan Karamazov Kardeşler ve Dorian Gray'in Portresi benim <clears throat> en sevdiğim kitaplardan biri. 2020 yılı için gerçekten şahaneydi. Bu sene kendime bir de şöyle bir defter aldım. Küçük notlar, kitaplar hakkında küçük, küçük notlar alıyorum böyle. Benim için yardımcı olur. Biraz büyük aldım ama anca bana yeterli olur diye düşündüm. Şöyle de küçük bir kartım bulunmakta kitaplığımda. İyi bir kitap kadar insanı kendinden uzaklaştıran hiçbir şey yoktur. Bir üst rafa çıktığımızda bu raftaki Hasan Yücel klasiklerim, okumadıklarımın hepsini bir araya getirdim. Genelde hani karışık olmalarını çok sevmiyorum. Hepsini bir araya getirmeyi daha çok seviyorum. Hani okumadıklarım, okuduklarım diye böyle ayırmayı seviyorum. Şu şekilde bunlar da bu sene okunmayı bekleyenler. Bunların hepsini bu sene okumayı düşünüyorum. Bir diğer taraftan şuraya geçersek şurada Türk Edebiyatı klasiklerimiz bulunmakta. Şu an elimde yarısından fazlası bulunuyor. Şurada bunlar biraz karışık. Şöyle gösterdiğimde Sabahattin Ali'nin ve burada birkaç kitap aynı çünkü hediye edeceğim, çekiliş yapacağım kitaplar var içlerinde. Yine geçen günlerde okuduklarımdan biraz bahsedecek olursam mesela sevdiğim Levali Hayat, Fatma Aliye'nin güzel bir kitaptı. Severek okumuştum. Refet geçen gün bitirdim. Çok severek okudum bunu da. Aşk Memnu, Siyah Gözde. Zaten Sabahattin Ali'nin bütün kitapları muhakkak herkes okumuştur. Şöyle bunlar da modern klasiklerden okumadıklarım hala. Sadece Usta ve Margarita araya karışmış. Onu okudum. Ama şunlar da okunmayı bekleyenler. Şimdi modern klasiklerde okunanlara geçersek.
Şu şekilde saatimi bir aşağı alalım. Burada ise modern klasiklerimin okudukları hepsi bir arada. Bir 70 tane falan olması lazım. Bunların hepsini okudum. Gog muhakkak tavsiye ettiklerim içinde muhakkak okumalısınız. Sonra Doktor Mario'nun Adası gene Wells'in çok güzel kitaplarından biri, muhakkak tavsiye ederim. Şeytanın Günlüğü çok hicivlerle dolu eğlenceli bir kitaptı. Zaman Makinesi yine Wells'in yine çok güzel kitaplarından biriydi. Şöyle gelirsek zaten Stefan Zweig'in kitapları şahane. Jules Verne'nin de şu kitabı da aslında güzel. Hani bunu da öneririm. Modern klasik okuyacaklar için. Sonra şöyle bakalım neler önerebiliriz. Köpek Kalbi, Mihail Bulgakov'un yine güzel kitaplarından biri. Halil Cibran'ın muhakkak okumalısınız dediğim bir kitabı. Kırık Kanatlar harika bir aşk kitabı. Sonra Clarissa da güzel bir kitaptı. Şöyle bayrağımızı şöyle alalım. Nerede kalmıştık? Yine genç bir doktorun anıları, o da çok güzeldi. Martılar, Kum ve Köpek. Halil Cibran'ın yine Kum ve Köpek kitabı. Şöyle gösterdiğimizde Martine'den kesinlikle okumalısınız. Kesinlikle hala okumadıysanız alıp ilk okuyacağınız kitaplardan biri olmalı. Ve geçen gün hangi kitabını okudum? Hatta onu yorumunu yapmadım. Evet, modern klasiklerden şimdilik elimde bunlar var ve bu yıl kesinlikle hepsini tamamlamayı düşünüyorum. Zaten şu an elimde 80 küsür falan var. Yarısından fazlasını toparladım diyebilirim. En son aslında belki de yarısı olmuştur. En son 150'lerde bir şeydeydi. İnşallah yıl sonuna kadar hepsini tamamlayıp ve okuyup bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi geçelim 2020 yılında damga vuran diğer bir serime, Zaman Çarkı. Fantastik dünyamın bir numarasına yerleşen kitap. 14 ciltlik, bir tane de 0. kitabı bulunan, yani 14 artı 1 ara kitap diye düşünebilirsiniz onu. Harika bir seriydi. Fantastik severler için muhakkak öneriyorum. Hani pek sevmiyorsanız da fantastik türünü belki size ağır gelebilir. Ama Harry Potter, Taht Oyunları gibi serileri seviyorsanızsa bunu da muhakkak seveceğinizi düşünüyorum.
Bir üst rafa geçecek olursak Kemal Tahir'in Esir Şehri üçlemesi bulunmakta. Ben ilk kitabını çok severek okumuştum. Esir Şehir'in İnsanları. Bu iki kitap ama umduğumu bulamamıştım. Bir diğer 2020 yılında severek okuduğum serilerden biri İnce Mehmet serisi, Yaşar Kemal'in. Şahane bir seriydi. İlk kitap, diğer kitaplar, yani muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Hani serinin hepsine sahip olamıyorsunuz bile muhakkak birinci kitabını almanızı tavsiye ediyorum ve muhakkak okuyun. Yaşar Kemal'in 3 tane daha şöyle bir eseri var. Yine 2020 yılında severek okuduğum kitaplardan biri Bildiğimiz Dünyanın Sonu. Bu da güzel kitaplardan biriydi. Kör Baykuş biraz ağır bir kitaptı. Sadık Hidayet'in biraz kendinden bahsettiği bir kitaptı. Hasan Gören'in Zan adlı ilk defa böyle bir kitap okumuştum ama değişik, yani ilk kitabıymış galiba. Yine de güzel idare ederdi. Cemal Süreyya'nın Sevda Sözleri. İlber Ortaylı'nın bu kitabını muhakkak okumalısınız. Hele bir genç kesimseniz muhakkak sizi motive edecek, sizi daha çok böyle şevke getirecek bir kitap, muhakkak okuyun. Ki bunu hala önermeyen var mı bu kitabı? Dehşet güzel. Bütün kitap severlerin muhakkak okuması gerektiğini düşünüyorum. Fahrenheit 451'i. Ve bu sene aslında okuduğum güzel serilerden biriydi. Ben Kirke ve Akhilleus'un şarkısı. Aslında mitolojik olarak hep kitaplarda, yani romanlarda hep karşımıza çıkan karakterlerdi. Ve hiçbir fikrim olmadığı için hani bir yorumda da bulunamıyordum. Yani bu iki kitap gerçekten onlar hakkında bana güzel bilgiler verdi ve kurgu olduğu için de kalıcı oldu. Yani mitoloji tarzına biraz yatkınsanız, yani seviyorsanız yine bunları da önerebilirim ya da başlangıç olarak önerebilirim. Michael Ende'nin Momo adlı kitabı, bu da yine şahane eserlerden biri. Yine Azra Kohen'in Görbeni kitabı, kesinlikle bunu Momo'yu da Görbeni'yi de okumanızı tavsiye ederim. Yine Yol ödüllü kitaplardan biriydi. Okumuştum, hatta bunun yorumunu da yapmıştım. Pulitzer kurgu ödülü almıştı. Güzel bir kitap, yani böyle bir aynı modda gidiyor ama hani bakış açısı söyledikleri kıyamet sonrası bir kitaptı diyebiliriz. Sonra devam edelim. Mustafa Kutlu'dan Mavi Kuş adlı bir kitap okudum. Bu da güzel, eğlenceli bir hikayeydi. Yedi Güzel Adam harika kitaplardan, şiir kitaplarından biri. Yine Wells'in Ağrı Dağı Yolcusu Kalmasın adlı kitabı yine sorgulatıcı, düşündürücü güzel kitaplardan biriydi.
Evet, Edgar Erland Louis'nin Doppler adlı kitabı. Bu kitap gerçekten güzel, farklı. Sizi düşünmenizi sağlayacak. Yani enteresan fikirleri olan, arada bir kendisiyle çelişen karakterimiz. Güzel bir kitaptı. Muhakkak tavsiye ederim onu da. Özdemir Asaf'ın Çiçek Senfonisi adlı kitabı. Bu da güzel şiir, hani yeni şiirlere başlayacak kişiler için güzel bir kitap önerisi. Yine Salkım Söğütlerin Gölgesinde Fırat Sunel'in gerçekten yine bir katliamın, yine bir soykırımın izlerini görüyoruz kitapta. Gerçekten güzel anlatımıyla sunmuştu. Ben severek okumuştum. Galiba 2020 yılında en çok zorlanarak okuduğum kitaplardan biri bu kitaptı. Beni çok çok zorlamıştı. Şimdi gelelim diğer rafa. Bu rafta bütün gösterdiğim kitapları kesinlikle öneriyorum. Muhakkak alıp okumalısınız. Tabi araya karışan birkaç kitap var. Belki onlara tercihiniz olmayabilir. Şimdi Pembe Fili Düşünme, Murathan Mungan'ın şiir kitapları, Henry Böll'ün Palyaço adlı kitabı gene gerçekten şahane kitaplardan biriydi. Nohut, o da gerçekten güzel hikayeleri, küçük küçük bizden olan hikayeler vardı. Çok harika. Siddharth kitabı muhakkak okuyun. Ayfer Tunç, Suzan Defter, Yaşamak, Yuhao'nun kitabı. İskender Pala'nın gerçekten dilinin çok çok basit olduğu ve kurgusunun çok güzel olduğunu düşündüğüm bir kitabı. İskender Pala okumayı düşünenlere tavsiyemdir. Yine hala okumadıysanız, ben biraz geç kaldım ama hala içinizde okumayanlar varsa muhakkak 1984'ü okumalısınız. Zaten yazarın diğer kitabı yine George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabı. Zülfü Livaneli'nin Son Adanın Çocukları, gerçekten hem çocuklara hem de büyüklere hitap ettiğini düşünüyorum. Muhakkak herkes okumalı. Livaneli'nin Elia ile Yolculuk, bu da yine şahane bir kitap. Livaneli'nin yine Kardeşimin Hikayesi şahane. Butimar çok güzel. Kaan Murat Yanık memleketlim olur kendisi, Iğdırlı. Ve romanları çok şahane. Şu an bir kitabı, ilk aldığı bir kitabı vardı. Onu kesinlikle bulamıyorum. Ya kardeşim birilerine verdi ya da ben birilerine verdim, unuttum ki unutmam ama kimseden çıkmadı kitap. Bu da yine en son çıkardığı kitaplardan Dünyasızlar. Yani bir İskender Pala etkisini görebiliyorsunuz bakış açısıyla, yazım tarzıyla gerçekten güzel kurgusu, sizi yani içine çekecek tarzı bir yazımı var. Tarihi Hoşça Kal Lokantası yine Şermin Yaşar'ın çok severek okuduğum hikaye yazarları, hikaye kitaplarından biri. Ahmet Telli bir ara denemiştim. Dedim ya araya sıkışmış. Pek sevmemiştim yani şiirlerini. Pek şiir seven bir insan değilim, onu söyleyeyim. Yani önerilerime de çok o yönden güvenmiyorum yani. Aziz Nesin'in Deliler Boşandı yine güzel hikayeler vardı. İnci kitabı muhakkak okuyun. Kağıt Ev, kitap okulan hepsi muhakkak okumalı.
Burayı biraz uzun tutuyorum çünkü en sevdiklerim bu arada. Ernest Hemingway'in Yaşlı Adam ve Deniz gerçekten bir mücadele kitabıydı, harikaydı. Burada ise Şeker Portakalı serimiz var. Şöyle onları göstermek istiyorum. Şeker Portakalı, Deli Fişek ve Güneşi Uyandıralım. Bu da güzeldi. Üç Şeker Portakalı'nın tadını ama hiçbirinde göremiyoruz maalesef. Burada ise yabancı kitabımız var. Bunu da muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Hala okumadıysanız Aden muhakkak okuyun. Artık Azra Cohen'in kitaplarından Madenci. Bizi çok etkilemese de bir arkadaşımla beraber okumuştuk. Yine idare ederdi. Oğuz Atay Tutunamayanlar, hala okumayan varsa ki biraz hazır olmanız lazım bu kitaba. Ben ileriki zamanlarda büyük ihtimal bir daha okuyacağım. Peyami Safa'nın Fatih Harbiye. Peyami Safa'nın bu kitabını her kitap kurdu muhakkak okumalı, tanımalı ve tanıtmalı. Şahane bir kitaptı. Ben çok severek okudum. Sizlere de muhakkak öneriyorum. Ve yine bir şahane kitap daha. Ruh Adam, Atsız'ın, yani kesinlikle okumalısınız. Baksanıza bak, bir sürü şöyle altını çizdiğim yerler de var. Bunlar sadece yapıştırdıklarım. Düşünün. Cengiz Aytmatov'un Olur Asrı Bedel, Toprak Ana, Cengiz Han'a Küsen Bulut. Bunlar hepsi şahane kitaplar. Bir kitabı daha var ama bulamadım. Ya birine verdim ya bir yerlerde. Haruki Murakami'nin hiç sevmediğim kitaplarından biri bu araya sıkışmış. Ve bu üçü muhakkak okumalısınız. Sahilde Kafka ve 1Q84. İkisi de çok harika. Zaten bu biz yani 1, 2, 3 kitap. Bu da Sahilde Kafka kitabımız harika. Bir üst rafa çıkacak olursak yine burada karışık biraz. Elif Şafak'ın İskender, Bülbülü Öldürmek, sonra Gölgesizler kitabı, yine severek okuduğum kitaplardan biri. Sylvia Plath'ın kitabı, şahane kitaplardan biridir. Şükrü Erbaş'ın Kuş Uçar, Kanatlar Ağlar kitabı. Hayat Apartmanı da güzel bir kitaptı. Adalet Ağaoğlu'nun kitapları da özdeşleşemedik. İleriki zamanlarda yine birkaç yıl sonra ya da bir sene sonra filan kendimi hazır hissedersem yine diğer kitaplarından okumaya başlayacağım. Virginia Woolf kitabı çok ağırdır. Utanç kitabı. Bunları yıllar önce almış okumuştum ve bu kitap gerçekten bu kitapta bir savaşın, yani bir çocuğun başına gelebilecek en kötü olaylar gerçekleşiyor. Yani bu kitabı okuyabilmek için en azından bence 20 yaşınızda olmanız lazım. Çünkü çok absürt şeyler var. Saatler yine güzel bir kitaptı. Attila İlhan'dan var. Şöyle şiir kitaplarımız var ve çocuklar için muhakkak ortaokul öğrencilerinden başlayarak muhakkak ikisini de okumalılar. Harika kitaplar, onlara hitap edecek ve ilgilerini çekecek kitaplar. Ve Taht Oyunları serim.
2020 yılında yine okuduğum serilerden biriydi. Harika. Ama hala şu an karışıklar biraz. Şurada birincisi. Son kitaplarını bekliyorum. Dizisini 4 ya da 5. sezona kadar izledim ve devamını getirmedim. Kitapları okuyup inşallah sonuncuları çıkarırsa, ki ümidim yok çıkaracak diye. İnşallah çıkarır ama. Evet, taht oyunlarını bırakarak şöyle ciltli kitaplarıma geçmek istiyorum. Şimdi Illuminae serisi harika bir seri. Basit ama biraz da karmaşık. Belki o yönden sıkılabilirsiniz çünkü normal bir kitap gibi değil. İçerikleri çok farklı. Dar Ağacı Dansı çok güzel gene kitaplardan biriydi. Bunlar hepsi böyle seri halde normalde. Dar Ağacı Dansı ikisi bir seri. Sonra Son Başlangıç yine bunlar aynı seri şekilde. Tuzak İsyan beraber. Vilkart Valkrot serisi. Bu Sel ve Atıcı biz araya sıkışmış. Lacivert serimiz yine harika serilerden biriydi. Bu ilk ciddi kitaplarımdan diyebilirim bu Kurucunun Kızı ve Devrimin Kızı. Şu Kurucunun Kızı'nı bir günde okumuştum. Gerçekten yani 2-3 saatte okuyup bitmiştim. Yani böyle sürükleyici kitap isterseniz güzel. Yine Gül ve Hançer miydi? Evet, o serimiz. Bu da çok güzel yine kitaplardan biriydi. Sürükleyici, eğlenceli kitaplardan biriydi. Ben çok severek okumuştum. Şöyle ciltli kitaplarım da birkaç tane aşağı tarafta var. Yine göstereceğim birazdan onları da. Şöyle şuradan devam edelim o zaman. Şurası biraz karışık. Kardeşimin, ablamın, sonra benim de birkaç tane içinde bulunan kitaplarım bulunmakta. Eski birkaç kitap var. Şu şekilde. Sonra şurada bir gemimiz var. Şurayı şöyle bir indirelim. Şöyle şunu yukarı alalım. Evet, bu kitapta yine böyle karışık tarzda buralar. The Hundred serim var. Sarah Shiro'nun kitabı var. The Hundred dizisi çok şahane. Dizisini muhakkak tavsiye ederim bu arada. Sonra Zeynep Sahra'nın kitabı var ve Yabancı. Yabancı artık mahvoldu. Ve Kutup Yıldızı'nın şu kitapları çok çok iğrenç çıktı. Hani Ephesus yayınları, yani kitaplar bir iki defa okumakla bu hallere geldiler. Yabancı'nın gene ilk kitabı sağlam ikinci kitabı galiba yok. İlk kitabı sağlam da ikinci kitabı mahvoldu. Şöyle yine güzel kitaplardan yine burada polisiye olarak, gerilim olarak güzel bir kitaptı. Şöyle Emare Hercai kitaplarımız var. Şurada Kur'an-ı Kerim'in meali var. Şöyle Tesla'mız var. Policello'muz var orada.
Ve yani kitap okumayı beni sevdiren kitaplarım diyebilirim. Bunlar ta çok çok eski, buradaki çoğu kitap. En az bir 7-8 yıllık bu kitaplar. Yani 7-8 yıl önce okuduğum tarz diyebilirim. Böyle fantastik, bilim kurgu tarzlar. Şu yazara bayılıyorum. Bütün kitapları neredeyse var. Jennifer L. Armentrout. Yani şöyle bir serisi vardı. Onu almıştım. Sonra Lux serisi 5 kitap almıştım. Sonra diğer kitaplarını da almıştım. Birkaç tane böyle ergen tarzı aşklı kitapları vardı. Sonra şu kitabın devamı var, almadım. Şu kitabın devamı vardı, almadım. İki Şehrin Hikayesi hala, hala unutmam. En az 8 yıl önce okudum. Gerçekten güzel kitaplardan biri. Elit, bu aslında 3 seri halinde, galiba ikincisi bende şu an. 1 ve 3. kitabı kardeşime vermiştim. Geri gelmediler. Arkadaşına verdi ve gitti. Kurtulan Kızlar yine polisiye güzel gerilim tarzı bir kitaptı. Ters Yüz yeni basımı varmış. Şu an bunun kapak böyle bendeki ama farklı bir kapak türü daha var. Şu yine İstanbul'un fethini anlatıyor. Çok güzel, şahane eserlerden biri. Niye bunların arasında hiçbir fikrim yok. Araya karışmış. Bataklık, sonra şu kitaplar. Şu kitabı hiç sevememiştim. Çok enteresan çıkmıştı. Evet, şimdi buraya gelelim. Burada en son okuduğum ve biraz karışık okumadığım birkaç kitap var. Ve aldığım son kitaplar var. Kitaplığı düzenlerken yer bulamadım. En son buralara yerleştirdim. Agatha Christie, her ay bir tane Agatha Christie okumaya başladım. Şöyle küçükten de olsa toplandı. Biliyorsunuz 80 küsur kitabı bulunmakta. Yine Buket Uzuner'in Hava ve Su kitapları bulunmakta. Bunlar da çok güzeldi. Nermin Yıldırım'ın şu kitabı harika. Varlığın, bu da çok harika kitaplardan biriydi. Şunları burada birkaç tane okumadığım var. Bekleyenler var. Oğuz Atay'ın Korkuyu Beklerken daha okumadım. Zorba kitabını daha okumadım. Zülfü Livaneli'nin Serenat kitabını okudum ama yıllar önce arkadaşımdan alıp okuduğum için kitaplığımda olması için yeniden aldım. Dünyanın Uyanışı Şengül Boybaş, bu Atiye dizisinin uyarlandığı kitap. Sonra Halide Adıvar'ın Ateşten Gömlek ve Yeşil'in Kızı En. Koridor Yayınlarından ben almıştım. 1 ve 2'yi aldım ama devamını getirmeyeceğim yüksek ihtimal. Çünkü artık ortalıkta o kadar var ki mide bulandırmaya başladı. Stephen King'in Göz kitabı. Sonra Stephen King'in yine Christina kitabı ve Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız. Dizileri şu aralar kitaplardan uyarlananlar bayağı rövanşta. Ve Yuval Noah Harari'nin kitapları şöyle yeni aldım, bunları daha okumadım. Ve Tolkien Mirası. Bunlar ben her baktıkça mutlu oluyorum. Minnak minnak çok güzeller. Evet, şimdi bir de arada şurada şöyle Ciltli kitaplarımda bulunduğu yeri bulamadığım ve yine arada okuduğum polisiye, böyle Saraşyo tarzı, aşklı, bilim kurgu tarzı kitaplarımız. Şimdi en üstü sizlere göstermek istiyorum. Şu kısım var ya, bir 70 kitap var orada. Şu 3 seriyi okumadım daha. Genç Elitler serisi ve kutulu şekilde. Sonra Alacakaranlık serisi, bunu muhakkak okuyacağım. Dune serisi, onda son 2 kitabı var. Hepsini aldıktan sonra. Börü serisini okudum. Son bir kitabı çıktı, alacağım onu da. Yine şöyle bir serim var. Eğlenceli, kısa, vampirli, böyle kurt adamlı. Kurt adamlı daha doğrusu, vampir yoktu. Sonra şöyle Markus Uzak'ın 3 kitabı var. En sevdiğim galiba Kitap Hırsızı'ydı. Şöyle bizdeki bir diziye, Çağatay Ulusoy'un oynadığı dizinin ismi neydi şu an unuttum. Kara Kalem 1 ve 2 kitapları var. Üçüncüsü de çıktı. O dizi buradan, Çağatay Ulusoy'un oynadığı dizi buradan ayarlanmıştı. Yine burada korku, gerilim, polisiye tarzda kitaplarımız var. Şöyle gösterip geçmek istiyorum. Şöyle en sonda Ahmet Ümit'le kapatıyoruz. Şu öğrenci evinde galiba Eksen'de dizisini çıkarmışlar. Yine şu kitap Algarunena Çiçekler. O da harika kitaplardan biri. Evet arkadaşlar, galiba göstermediğim bir yer kalmadı. Hepsini gösterdim. Şöyle bir geriye çıkalım. Biraz dağıttım ama hepsini bir daha göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, bu seneyi de bu şekilde kapattım. Bakalım 2021 yılında kitaplığıma daha ne kadar kitap ekleyeceğim. Her ay en az bir 10-15 tane alıyorum. Yüksek ihtimal yine 100-150 kitap yine eklenecek. Genel okumadan ekleme yapmıyorum. Hani kitapları azalttıkça kitap alıyorum muhakkak. Kendime öyle bir kural bıraktım. Yoksa o kadar kitap hani almaya kalkarsak bir sürü kitap var. Ve hepsini bir anda görürsem şoka girebilirim. <laughs> Okuyamam hepsini. Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.